Mega kentte hayat hiç durmuyor. Gece çalışan işçilere misafir oluyoruz. A Haber ekibi temizlik işçileriyle sabaha kadar bakın nasıl bir mesai yaptı.
Mega kente birçok meslek grubu gece mesaisinde. Bizler bu gece temizlik personeliyle birlikteyiz. Mekanik süpürme araçlarıyla Pendik'in cadde ve sokaklarını temizleyeceğiz. Şu an gece mesaisindeyiz. Nedir mesleğin zorlukları?
Ya mesleğimizin zorlukları gece olduğu için zorluğu var. Ya 11 saat 11'den sabah 6'ya kadar çalışıyoruz. Pendiğimizi temizliyoruz. Caddelere, özellikle ana caddelere alıyoruz. Sokaklara fazla giremiyoruz vatandaşı çok rahatsız etmeyelim diye ama ana caddeleri alıyoruz.
Mekanik süpürme araçları en küçük çöpleri dahi topluyor. Üstelik bunu yaparken yolları da yıkıyor. Sabaha pırıl pırıl cadde ve sokaklar kalıyor. Mesai kaçta başlıyor?
11'de başlıyor. Sabah 6.30'da bitiyor.
Neler yapıyorsun?
Cadde temizliği, sokak temizliği genelde. Gece tabii ki de hani yorgunluk oluyor istersen gözde falan. Ama ona rağmen elhamdülillah çok şükür ona dayanmaya çalışıyoruz.
Sevdiğim yönü gece İstanbul trafiğinden biraz daha uzak olması. Yani gece olduğu için biraz daha uzak olması. Sevmediğim yönü de yani gündüz biraz daha ailemizden vakit ayıramamak.
Kaç yıl oldu meslekte?
11 yıl oldu. Hı hı. 11 yıl oldu.
Bu işten emekli mi olacağız?
Vallahi öyle gözüküyor. Yani başka yapacağımız bir şey yok.